Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 12. hafta Spor Toto analizleri, yani yapay zeka tahmini analizler. Sevgili dostlar, biliyorsunuz 12. haftadayız. 2 haftadır devrediyor ve güzel bir ikramiye verecektir bu hafta 15 bilen olursa diye düşünüyorum. Çok zor bir bülten var gerçekten, görüyorsunuz. Yani hadi Avrupa falan bir nevi de bizim ligimiz gerçekten çok karışık oluyor değerli dostlar. Öncelikle bunu belirteyim. Kimin bütçesi varsa ne şekilde oynuyorsa ona göre değerlendirsin. Öncelikle beğeniler arkadaşlar, beğenileri lütfen eksik etmeyin. Beğenilerle ilerliyor bizim kanallarımız. Şurada Spor Toto videosu çekiyoruz mesela. Hatta bugün 2-3 kişiden aynı konuda mesaj gelmiş. İşte Toto çok geç geliyor işte falan gibilerinde. Arkadaşlar WhatsApp gruplarımız var. Orada çok fazla ağırlık var. Kuponlar paylaşıyoruz, ediyoruz. Onun dışında burayı anca Perşembe gününe ayırabildik. Ama umuyorum ki Salı ya da Çarşamba akşamına çekeceğiz arkadaşlar. Onunla ilgili bir çalışmamız var. Ama mesela şey diyenler var. Salı ver bunu. Ücretli yap. Grupta ver. Yapay zeka liste olarak at diyenler var. Ben bunu atarsam bana gelecek adam 50 kişi, 100 kişi neyse. Binlerce kişi izliyor bunu. Onlar mahrum olmasın diye uğraşıyorum. Yani ücretliye almıyorum. Tek istediğimiz sizden beğeni olacak değerli dostlar. Onları da yaparsınız diye düşünüyorum. Ayrıca maçlarla ilgili mesela zor maçlar var. Inter Roma, Barcelona Madrid, City, işte United. Bu maçlarla ilgili tahminlerinizin de yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazarsanız herkes faydalanabilir arkadaşlar. Kısaca hatırlatmaları yapayım. Asla kolon şeklinde vermiyoruz. Tamamıyla bilgisayar hesaplamasından çıkan 3 farklı sonuç ve bu sonuçlara göre siz kendiniz değerlendiriyorsunuz. Sadece en sağda kırmızıyla yazılmış olan var. Onlar benim nacizane düşüncelerimdir. Benim nacizane Toto kuponumdur arkadaşlar. İsterseniz değerlendirebilirsiniz, isterseniz faydalanabilirsiniz, isterseniz hiç bakmayabilirsiniz bile. Ama sonuç 1, sonuç 2, sonuç 3 yazan yerler asla alt alta 15 maçlık bir kolon değildir arkadaşlar. Siz o sonuç kısımlarından en uygun olanı ya da en yüksek hangi sonuç çıkmışsa onları değerlendirip kendi analizinizle birleştireceksiniz. Evet, hazırız. Başlayalım değerli dostlar. İlk maçımız Hatayspor Kayserispor mücadelesi. Sonuç 1-1-0 çifte, sonuç 2 1-2 çifte, sonuç 3 1-0 çifte şeklinde. Baktığımız zaman bilgisayar arkadaşlar algoritma bize Hatayspor galibiyetinin yanında 1 ve 0 tercihini daha ağır bir şekilde önermiş yapay zeka. Bir kolonda da 2 deneyebilirsin demiş.
Benim buradaki nacizane fikrim şu görmüş olduğunuz yer arkadaşlar. Yani şu kırmızı içinde beyaz rakamlar benim nacizane fikrimdir. Yapay zekayla herhangi bir alakası yoktur. Tabii ki ondan da faydalanıyorum ama benim beynimden çıkan sonuçtur bu. Burada 1-0 tarafı ağırlık göstermiş bilgisayar tahmininde. Ben arkadaşlar 1-2 seçeneğini seçtim. Dediğim gibi Toto'dan para kazanacaksam 1-2 şeklinde değerlendirdim. İkinci karşılaşmamız Kasımpaşa İstanbulspor. Sonuç 1, maç sonu 1, sonuç 2. 1-0 çifte ve sonuç 3, maç sonu 0 demiş arkadaşlar. Baktığımız zaman 1 ve 0 üzerinde durmuş. Yani tam eşit yüzdeler aslında. Ben nacizane fikir olarak da burada 1 ve 0 tercihini, yani Kasımpaşa kaybetmez dedim. Üçüncü maçımız Alanyaspor Sivasspor mücadelesi. Sonuç 1 1-0 çifte, sonuç 2 1-0 çifte, sonuç 3 1-2 çifte. Burada da arkadaşlar Alanyaspor galibiyetiyle Alanyaspor'un yenilmeyeceği ön planda tutmuş. Bir kolonda bir hesaplamada 2 demiş. Vallahi arkadaşlar benim nacizane fikrim 1-0 çifte oldu burada. Ben Sivasspor'u gördüm mü cinlerim tepeme çıkıyor. O yüzden çok da iyi oynasa yazmıyorum yani Sivasspor'u. Aman aman Sivasspor'un da bir şey oynadığı yok zaten. O yüzden Alanyaspor kaybetmeyecektir diye düşünüyorum. Dördüncü maçımız Adana Demirspor Konyaspor mücadelesi. Sonuç 1, maç sonu 1, sonuç 2, 1-0 çifte ve sonuç 3, 1-0 çifte şeklinde olmuş. Burada da arkadaşlar baktığımızda Adana Demirspor galibiyetiyle birlikte yanına bir beraberlik koymamız gerektiğini önermiş bize yapay zeka. Şöyle bir şey var. Şöyle 8, 16, 32, 64 TL oynayan dostlarım varsa bu maçı bir geçebilirsiniz arkadaşlar. Yani tekli geçmek durumundasınız. Ya bir geçeceksiniz ya 0 geçeceksiniz. Biliyorsunuz Konya'da hoca değişti, teknik direktör değişikliği falan oldu. Ekstra bir motivasyon olabilir. Daha kapalı oynayan bir Konya olabilir. O yüzden Adana Demirspor son Karagümrük maçında da çok beğenmediğim bir Adana Demirspor. Biz beraberlik çıkabilir. Ben 1-0 çifte şeklinde değerlendirdim. Ama 1 olur mu? Tabii ki olur. Zaten Adana'nın yenmesi bekleniyor burada. Beşinci maçımız Rizespor Galatasaray mücadelesi. Sonuç 1-0-2 çifte, sonuç 2-0-2 çifte ve sonuç 3-0-2 çifte. Bakın arkadaşlar burada algoritma direkt Galatasaray'ı önermedi bize. Mutlaka sıfırla birlikte önerin dedi. Zaten Toto oynayıcılarının hepsi işte Galatasaray'ı yazacak. Üstüne üstlük olan Galatasaray işte çok yoruldu. İşte Rize evinde fena oynamıyor. Acaba bir puan kaybeder mi diye 0-2 ile yazacak. O yüzden yani burada bu Rizespor Galatasaray mücadelesi berabere de bitse Toto açısından aman aman çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum ben. Yorgun Galatasaray fazlasıyla yorulmuş. Yani 2-3 maçlık kondisyon harcamış Galatasaray burada kazanabilir mi? Tabii ki kazanabilir. Beklenti o. Ama Toto'da arayacaksam Rizespor galibiyetiyle arayacağım arkadaşlar ben burada. Bu Rizespor galip gelirse birçok kişinin de önüne geçmiş olacağım. Ben şahsi fikrim 1 ve 2 şeklinde değerlendirdim.
Bilgisayar algoritmasına göre 0-2 çifte uygun seçenek. 6. maçımız Ankaragücü Samsunspor. Sonuç 1, maç sonu 1, sonuç 2, maç sonu 1, sonuç 3, 1-0 çifte şeklinde değerlendirmiş. Ankaragücü'nün galip gelmesi muhtemel arkadaşlar burada. Algoritma da öyle demiş. Ama çok yüksek bütçeyle oynayacak, ben para ayırabilirim diyecek varsa 1-0 şeklini değerlendirsin. Samsun'da hiçbir şey yok arkadaşlar. Ankaragücü yeni hocası geçen hafta da takım başındaydı biliyorsunuz. Bu hafta da evinde galibiyete uzanacaktır diye düşünüyorum. Ben bütçemden dolayı, çok fazla bütçe kullanmadığımdan dolayı maç sonu 1 geçtim. Bütçeli arkadaşlar 1 ve 0 değerlendirebilir. Fatih Karagümrük Trabzonspor 7. maçımız. Sonuç 1 1-2 çifte, sonuç 2 0-2 çifte ve sonuç 3 0-2 çifte. Buraya da arkadaşlar baktığımızda Trabzonspor galibiyetini yazın. Yanına beraberlik koyun. Düşük bir ihtimalle Fatih Karagümrük galibiyetini koyun diyor bize algoritma. Şimdi Fatih Karagümrük evet Adana'yı yendi. Trabzonspor'da Abdullah Avcı geldi. Bir reaksiyon olacaktır İlla ki. Galip gelebilir mi? Gelebilir. Burada ben nacizane fikrim olarak yine Toto açısından özellikle 0 oynanan, yani oynanma fazla arkadaşlar 0-2 şeklinde 1 ve 2 tercihine gittim. Dediğim gibi bu hafta Toto'nun vereceği ikramiye çok yüksek. O yüzden sürprizler çıkabilir. Sürprizlere gittim. Yani 0-2 ile aramak yerine 1 ve 2 ile aradım. Tamamıyla olacaksa bu şekilde olsun benim şahsi fikrim. Ama algoritmaya göre 0-2 daha baskın gözüküyor. 8. maçımız Antalyaspor Başakşehir mücadelesi. Sonuç 1 1-0 çifte, sonuç 2. Maç sonu 0 ve sonuç 3 1-0 çifte şeklinde olmuş. Yani algoritma Başakşehir'e hiç şans vermemiş arkadaşlar. Ben de izlediğim Antalyaspor ve izlediğim Başakşehir'i yan yana koyunca ben de evinde Antalyaspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bu yönde kullandım. Sizler hangisini istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. 9. maçımız Pendik Spor Futbol. Pendik Spor Futbol Anonim Şirketi ve Fenerbahçe olacak. Şimdi 2-2-2. Çok fazla söyleyecek bir şey yok arkadaşlar burada. Ben de direkt 2 geçtim. Evet, Fenerbahçe dolu düzgün gidiyor. Sezon bitene kadar böyle devam etmeyecek tabii ki. Bir yerde tıkanacak. Ama ben bu Pendik Spor'un olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. O yüzden direkt 2 geçtim. 10. maçımız Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü. Sonuç 1, 1-0 çifte, sonuç 2, maç sonu 1 ve sonuç 3, maç sonu 1 arkadaşlar. Baktığımız zaman algoritma Beşiktaş galibiyetini %65'lerde görürken bir %35'lik dilimde burada beraberliği önermiş. 1 ve 0 değerlendirebilirsiniz demiş. Ben bununla bütçe harcamadım. Ama harcanır mı? Bence harcanması gerekiyor arkadaşlar. Niye? Çünkü Beşiktaş'ın oynadığı oyunu görüyoruz. Aman aman iştahlı, çok keyif veren bir oyun oynamıyor. Evinde Gaziantep'i yeneceklerdir. Ama diyorum ya, Toto açısından yine ola ki bir sürpriz aranırsa birin yanına 0 koyabilirsiniz arkadaşlar. Dileyen o şekilde değerlendirebilir. Ben bütçem gereği direkt 1 geçtim.
11. karşılaşma Lille Monaco mücadelesi. Sonuç 1 1-2 çifte, sonuç 2 1-0 çifte ve sonuç 3 1-2 çifte olmuş. Bakın arkadaşlar, burada algoritmaya göre Lille tarafı daha önde gözüküyor. Yani Lille'in burada bir sürpriz yapma ihtimali var. 3 hesaplamada da Lille galibiyeti var. 2 hesaplamada Monaco, bir diğerinde de beraberlik önermiş. Ona göre kolonlarınızı oluşturabilirsiniz. Yani Lille'in burada bir galibiyet potansiyeli var gibi duruyor hesaplamaya göre. O yüzden ben de Lille ya da Monaco birinden birinin yenmesini bekliyorum. 1-2 şeklinde kendi kolonumda değerlendirdim. 12. maçımız Manchester United Manchester City mücadelesi. Sonuç 1, maç sonu 2, sonuç 2, 0-2, sonuç 3, maç sonu 2. Baktığımız zaman Manchester United hiçbir şey oynamıyor arkadaşlar. Yani Kopenhag Manchester elinden kaçırdı diyebiliriz. City aman aman City çok mu iyi oynuyor? Yani City tabii ki iyi oynuyor da alıştığımız City gibi mi oynuyor? Hayır, bir tık daha altında oynuyor. Ama bu kadar kötü bir Manchester United bulmuşken yenecektir diye düşünüyorum. O yüzden ben maç sonu 2 dedim. Bütçeniz varsa mutlaka 0-2 alın arkadaşlar. 13. maçımıza geçtik. Barcelona Real Madrid mücadelesi, El Clasico. Sonuç 1-1-2 çifte, sonuç 2 0-2 çifte ve sonuç 3 0-2 çifte demiş arkadaşlar. Burada da yine baktığımız zaman 0 ve 2 tarafında durmuş algoritma. Ben bu karşılaşmanın doğrudan 0 bitmesini bekliyorum. Zaten yaklaşık birkaç saat önce yayınlamış olduğum iddaa programında da vardı arkadaşlar bu karşılaşma. Orada da şöyle 2-2, 1-1 bandında bir maç beklediğimi söylemiştim. Direkt 0 sürprizini değerlendirin demiştim. Burada da ben direkt tekten 0 attım. Bütçem varsa 0-2'yi öneriyorum ben arkadaşlar. Yani burada ben Barcelona'nın Real Madrid'i yenemeyeceğini düşünüyorum. 14. maçımız Inter Roma mücadelesi. Sonuç 1-1-0 çifte, sonuç 2, maç sonu 1 ve sonuç 3 1-0 çifte arkadaşlar. Burada da Inter ve beraberlik, yani Inter yenilmez üzerinde hesaplamayı sunmuş bize algoritma. Bütçeniz varsa mutlaka 1 ve 0 alın arkadaşlar. Inter'in o etkili hücum, yani o bunaltıcı hücum oyunuyla Inter'in ben bu maçta kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Roma böyle çok fazla geri yaslanırsa Inter yine bir şekilde gol bulacaktır arkadaşlar. O yüzden 1 ve 0 ideal tercih burada. Ben bütçemden dolayı mecbur 1 almak durumunda kaldım. Geldik son maçımıza, Napoli-Milan mücadelesi. Sonuç 1-1-2 çifte, sonuç 2, 1-0 çifte ve sonuç 3, maç sonu 0 demiş arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda daha çok 1 ve 0 üzerinde bir hesaplama sonucu görüyoruz. Ben de Milan'ın Napoli'ye karşı galip gelemeyeceğini düşünüyorum. En kötü ihtimalle Napoli'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum. 1 ve 0 şeklinde değerlendirdim. Kafanıza yatıyorsa alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, analizlerimizi bu yönde değerlendirdik. Yaklaşık bir 13 dakikalık video oldu arkadaşlar. Hızlı geçtim. Dediğim gibi algoritmadan çıkan sonuçlar kolon değil, tamamıyla 3 farklı hesaplamayla çıkan analiz sonucudur. İşlerinden seçip kafanıza yatanı, sizin analizinizle birleşeni, aynı çizgiye düşeni değerlendirebilirsiniz. Sağ tarafta kırmızı kutunun içinde beyaz yazılarda benim nacizane fikrim, kendi kolonumdur arkadaşlar. Bu şekilde tekrar söylemiş olayım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Büyük ikramiyenin büyük paralarda attığı bir hafta olması dileğiyle kendinize iyi bakın.